Ben Ramazan Bozkurt. Karaman'da yaşıyorum. İki çocuk babasıyım. Eşimle Muğla Dalaman'da tanıştık ve evlenme kararı aldık. Yedi yıllık evliyim. Bu seneye kadar eşimle herhangi bir problem yaşamadım. Ancak e, bu sene eşim Dalaman'da yaşama tercihi aldı. Onunla birlikte Dalaman'a gittik. Daha sonrasında orada iş aradım, bulamadım. Ekonomik durumlardan dolayı Karaman'a tekrar eski işime dönme kararı aldım. Belli bir müddet ayrı yaşadıktan sonra çocuklarımı görmeye gittim ve büyük oğlum Emin'i yanımda getirdim. Küçük oğlum iki yaşında, annesiyle yaşamasının daha doğru olacağını düşünerek onunla bıraktım. Ama eşim istemediğim örgütler veya istemediğim düşünceler içerisine girdiğinden dolayı yolumuzu tamamen ayırma kararı aldık. altı gün yedi gün önce kayıplara karıştı. Dün akşam aldığım telefon telefonla eşimin e, Suriye Rakka'da olduğunu öğrendim. Ama çocuğum için oraların çok tekin olmadığını düşünüyorum. Çocuğumun hayatından endişe etmekteyim. Buradan devlet büyüklerine sesleniyorum. Çocuğumun hayatından endişeliyim. Sizden yardım istiyorum.
Eşiniz e, en son kimin yanından ayrılmış?
Eşim en son kız kardeşinin yanından Denizli'den ayrıldı.
E, peki e, size eşiniz eskiden açık mıydı? Kafası falan açık mıydı? Nasıl bir
Eşimle biz tanıştığımızda tamamen e, açık bir insandı.
son durumu nasıl?
Son durumunda e, biz ayrıldıktan sonra tamamen e, peçe taktığını, siyah elbiselere büründüğünü gördüm. Bana e, kayınvalidemin gönderdiği fotoğraflarda, bu son günlerde gönderdiği fotoğraflar olsa gerek, e, tamamen siyah elbiseler içerisinde, ağzında peçe, yani dahası e, çocuğuma giydirdikleri bir kamuflaj görüyorum. Yani çok endişeliyim. Sonu nereye varacak, nasıl olacak, çocuğum şu anda ne durumda bilmiyorum.
Ablası nasıl bir örgüte katılmış olabilir?
Bilemeyeceğim. Daha önceki e, yaşadığı bir problem vardı mesela. E, havaalanında güvenlik olarak çalışıyordu. Orada e, artık psikolojik problemleri mi olduğunu ya da örgütle bir bağlantısı olduğunu mu söyleyebilirim bilemiyorum ama orada arkadaşlarına bahsettiği kadarıyla e, bir İslami e, cihat peşinde olduğunu, kendisinin e, canlı bomba olduğunu, gerektiğinde kendini patlatacağını söylemiş ve e, oradaki güvenlik güçleri tarafından e, bir telefon aldım.
Orada gözaltına alınmıştı değil mi?
Orada e, sadece karakola alındığını söylediler bana. Yanımda olan çocuğuma hem annelik hem babalık yapmaya çalışıyorum. Ama diğer çocuğum ne durumda, nasıl, nasıl bir ortamda büyüyor? Bu beni çok endişelendiriyor. Buradan Başbakanımıza, Cumhurbaşkanımıza, güvenlik güçlerimize eli kolu uzun, benim çocuğumu kurtarabilecek kim varsa onlara sesleniyorum. Onlardan yardım talep ediyorum. Çocuğumu çok özlüyorum. Ne olur bana yardım edin. Ben çocuğumu can güvenliğinden endişeliyim.
Çocuğunla e, görüşmek istedin mi? Sesini
Evet, çocuğumun sesini duymak istedim ama beni hep atlatarak çocuğun uyuduğunu söyledi. Uyandırmasını istedim. Çocuğumun sesini duymak istedim. Ama telefonu kapattı.
Anne, ne zaman geleceksin? Hı?
Çok mu özledin anneni?
Evet.